Hadi oğlum, ben girmek isterim mi? Benim anahtarım istiyorsan ilk durun buraya.
Küçük bir çocuk elinde pitbull ha. Korkma, ısırmaz dostum. Engin Başkan besler sesler. Evet, köpekler harbiden tersler. Seslen dostum, sadık olsun insanlardan. Değerli dostum, havlama sesleri gelir derinden. Evet kardeşim, Kral Engin'den. Engin Işık harbiden dost lan, pitbull krallığı harbiden hoşlan.
This is Big Dogs Criminal.
Değerli senden, değerli benden, en kral ırkları varken senden. Şimdi dinle bu müziğin ritmini, öldüremezsiniz siz hiçbirini. Dostlarımız bizim güzel köpekler, sizin gibi değil lan yavşak veletler. Dün gördüm haberlerde yine eli kesilmiş atılmış çöpe. Sizin gibi yavşaklar azaplar olsun. Engin Işık hepinize koysun. Küçük mü küçük sevimli onlar, sokaklarda güzel avlamalar. Karışamazsınız siz hiçbirine. Burası Pitbull Krallığı Türkiye.